Üç başlık altında biz bunu milli görüşçüler olarak yorumluyoruz. Şimdiye kadar da bizim bu yorumumuza bir tepki kimseden gelmedi.
Evet.
Nedir bu? Birincisi ahlaki ve manevi değerlerin ihyasıdır. Bunun birinci maddesi adalettir. Onun arkasından güven duygusunun oluşması gelir. O neyi ihtiva eder? İşi ehline vereceksiniz. Liyakate önem göstereceksiniz. İsraf etmeyeceksiniz. Yolsuzluğa ve haksızlığa kesinlikle prim vermeyeceksiniz. Bunları siz ortadan kaldırdığınız zaman muazzam bir birikim ortaya çıkar. Ve aynı zamanda Türkiye'de huzur olur. Bir yerde yatırımın yapılabilmesi oranın güvenli olmasına bağlıdır. Yoksa kimse gelip bir yerde eğer güvende hissetmiyorsa kendisi yatırım yapmaz.
Yatırım yapmaz.
Kimse sandık maalesef yastık altındaki para diye tarif edilen o paralar yatırıma dönüşmez. Devlet buna güvence verecek. Herkes devlete güvenecek. Devlete inanacak ve devlet adil olacak. Kimseye ayrımcılık yapmayacak.
Yapmayacak.
Ha bunun arkasından da muazzam bir yatırım hamlesi başlayacak. Biz her bölgede teknoloji, üniversite, iş adamları ve devletin ortaklığıyla mutlaka teknoloji müesseseleri kuracağız. Üniversiteleri, 200 küsur üniversite var. Bu 200 üniversiteyi biz kardeş üniversiteler oluşturarak aşağı indiririz. Neyle? Anadolu'da doğru dürüst öğretim görevlisi olmayan ama İstanbul'da ve diğer şehirlerde çok geniş bir,
Önemli bir proje efendim. Öğretim üyesi bulamadığı için kapanmak zorunda kalan üniversitelerden bahsediliyor Anadolu'da efendim.
maalesef kimse gitmek istemiyor.
Hoca bulun. Evet.
Siz şimdi hakikaten kimsenin öğrencisinin olmadığı bir ile gitmek ister misiniz? Oradaki halk memnun. Neden? Çünkü orada bir kadro var. Onlar oradan alışveriş yapıyorlar.
Ama kardeş üniversite olursa misafir öğretim üyesi, kadro desteği çok önemli bir şey aslında, doğru.
Gelecek orası birdenbire orada bir patlama meydana gelecek. Ve orada teknoloji geliştirilecek. Gelişen teknolojiye prim verilecek. Değer verilecek. Bu atılımları yapanlar nasıl SİHA'lar şimdi birdenbire muazzam bir atılımın içine girdiler. Muazzam. Takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Ben Selçuk Beyler'de Bayraktarları babasıyla beraber ailecek 30 senedir, 40 senedir tanırım. Destan yazıyorlar. Ama hala